Arkadaşlar, karınıza doğrudan etki edeceğini düşündüğüm günün öne çıkanlarına hoş geldiniz. İlk haberimiz Nvidia ile ilgili. İkinci çeyrekte kripto varlıklarda yaşanan düşüş sonrası ekran kartı taleplerinde de ciddi bir azalma söz konusu. Nvidia'nın ekran kartı gelirlerinde ikinci çeyrekte yüzde kırk dörtlük bir azalış var. Tabii bu durumun fiyatın bu seviyelerde veya daha düşük seviyelerde olması ise hem önümüzdeki süreçte madencilik kar, madencilik şirketlerinin karlılığında hem de ekran kartı üreticilerinin karlılığında daha da aşağı seviyeleri görme ve daha fazla düşüş görme ihtimalini ise arttırıyor. İkinci haberimiz Voyager Digital ile ilgili. Malumunuz iflas başvurusunda bulunmuştu. Üst düzey olmayan otuz çalışanı için ise yeni bir başvuruda bulundu bu çalışanların prim alması yönünde. Tabii mahkeme bunu onayladı ama mevcut yasalar çerçevesinde onayladı. Regülasyonların bu piyasada olmaması, özellikle de kriptoya duyulan ilginin azaldığı, güvenin azaldığı bu süreçte bu tip kararlar tabii piyasaya olan ilginin daha da azalması anlamına geliyor.